Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, yani e, şimdi şuradaki şeyi açalım. E, kutuyu açalım. Çok kasıyor. Girelim. Ne gelmiş? D P şey D P katlayıcı diyorum. E, neydi? Neydi onun ismi ya? Unuttum. Ha, kredi. yüz kredi geldi. Tamam, şu an giriyoruz oyuna. Ya ben çok yeni olduğum için oyunda, çok yeni değilim aslında. Yaklaşık bir hafta kadar, bir iki hafta oluyor. Ee, yani çok bir şeyler bilmiyorum. Çok bir şeyler yapamıyorum. O yüzden bu turu kaybedeceğimden çok eminim. Bugün bir şey düşündüm. Ee, eğer bu turu kaybedersem kazanana kadar tekrar tekrar oynayacağım. Ve ben belki ilk turda da video bitebilir. İkinci turda da bitebilir. Belki sabaha kadar devam edebilir. Tabii ki bilmiyorum. Ama ben kesinlikle ilk turda kaybedeceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Ay, bu beni öldürdü. Evet ve kaybettim. Cidden. Dediğim gibi ilk turda kaybettim ama bir daha oynayacağım. Of ya, eksi üç yedim. Neyse, sorun yok. Tamam. Bu bir oyun sonuç olarak. Tekrar oynuyorum. Girelim. Bam bam. Ve burada diğer videolarımı da izleyin. Sadece bunları değil. Bunları da izlemiyorsunuz ki ayrıca. Ay, şu domuz korkunç göründü bir an gözüme. Evet, domuz çok korkunç görünüyor. Ama neyse, tamam. Şu enerji kutularını patlatayım. Bunları alayım. İki enerjim var şu an ama yine de yüksek. dokuz bin üç yüz fullledim. Şu an full. Aa bak, şurada iki tane var. Onları kim bıraktı? Aa, onları alayım. Ay ay ay, gelme gelme. Tamam, onu gönderdik. Şu an yaklaşık iki kere vursalar ölecek kadar az enerjim var. Doluyor, tamam. Tamam, fullendi. Şurada bir var. O bi'yi öldürebilirim ve öldürdüm. Hemen onun enerjilerini de alalım. Bam. Evet. Üç kişi kaldık. Kesin hesaplaşmaya kalacağım. Umarım kalmam. Biraz buralarda bekleyeceğim. Böyle bekliyorum. Bekleyelim. Bekleyelim. Bayağı bekleyeceğim yani. Birileri gelene kadar bekleyeceğim. Aa, şurada Emz var. Umarım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Annem çağırdı. Pardon. Ve geri geldim. Tamam. Şu an hala bekliyoruz. Umarım dediğim gibi Emz'le hesaplaşmaya kalırım. Çünkü Emz yani çok zorlayacağını sanmıyorum beni. Bekliyoruz hala. Emz şurada koşuyor. Neden zehir bulutlarının içine girecek ki? Tamam, geliyor. Bak zaten enerjisi düşmüş, onu öldürebilirim. Evet tamam, onun enerjisini aldım ve hesaplaşmaya kaldım. Ay, kim acaba ya rakip? Umarım, umarım kazanırım ve kazanacağımı düşünüyorum.
Kim? Nita mı o? Ayısıyla birlikte dolaşan Nita. Evet. Of. Çok ayıyla birlikte olduğu için şey oluyor. Şuraya robotumu koyayım. Tamam, geliyorlar. Bunu öldürebilirim. Evet, öldürdüm ve kazandım. Kazandım arkadaşlar. Evet, artı on kupa aldım. Yediğim eksi üçü tamamladı neredeyse. Evet, yani şu anlık videomuz bu kadar. Hemen şuraya gelecek. Aynen şunları alalım yine. Kasıyor. Girsin bakayım. Evet bu, evet bu yıldızlardan gelmiş ama yanlışlıkla bastım. Bu yıldızların ismini bilmiyorum. Ne ya, unuttum. Bunu açalım, ne çıkacak? Ender. Hop. elli altın. on elmas. Ben elmaslarımı da harcadım. Bir sürü elmasım vardı. Hepsini alacağım. Yine bundan açalım. Ender geldi. D P katlayıcı. Hem de yüz. Tüm karakterler için, tüm savaşçılar için pardon, güç puanı bin tane. Evet. Bunları da aldığımıza göre. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.